Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sezon finalinden yepyeni bomba haberler getirdim. İpek ve Kaya, Demir ve Zerrin aynı mekanda karşılaşacaklar. Ecmel sezon finalinde hapisten çıkacak. Nare Özkan ölene kadar Özkan'ı bırakmayacak. Kaya Zerrin'i unutmaya çalışacak ve İpek'e şans verecek. Mine bir süre konakta kalacak ama bebek düşecek. Kaya ölmeyecek. Zerrin bebeğini Kaya'dan olduğunu söyleyecek. Yeni bölümlerde hem aşk itirafı olacak hem de Mine bebeğini kaybedecek. Nadime bir şey olmayacak. Mine, Boran ve Ecmel gerçeğini Ecmel'e anlatacak. Nare ve Şahin'in yine bu sezon kavuşması olmayacak. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.